Prime takılanları kapsamayacak. EYT kimleri kapsayacak? EYT yasası ne zaman çıkacak? Emeklilikte yaşa takılanlar için yapılan çalışmalar yıl sonuna gelinmesiyle birlikte hız kazandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, EYT'nin Aralık ayı içinde meclise sunulacağını duyururken EYT'lilerin 1999 yılı öncesindeki tüm haklarına sahip olması bekleniyor. Prim şartının ortadan kalkıp kalkmayacağı sorusu da cevap bulurken, EYT hakkındaki en sıcak gelişmeleri haberimizde derledik. EYT yasasının ne zaman meclise gireceği en sık araştırılan konulardan bir tanesi olarak biliniyor. Konuya ilişkin dezenformasyonları önlemek ve yanlış bilgi akışını durdurmak isteyen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, yazılı bir açıklamayla EYT yasasının meclise gireceği tarihi duyurdu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bakanlığımız, emeklilikte yaşa takılanlar için yapılacak düzenleme konusunda başta işçi ve işveren örgütleri olmak üzere, odalar ve diğer ilgili sivil kuruluşlarla sürdürdüğü görüşmeleri tamamladıktan sonra çalışmaya nihai halini verip TBMM'ye sunacak ve uygulama takvimi, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından belirlenecektir. Bakan Bilgin, yaptığı son açıklamada EYT'nin Aralık ayı içinde meclise sunulacağının altını çizerek, bu yasa ile emekli olacak 1,5 milyon kişinin bulunduğunu belirtti. Rakamların 5 milyondan 8 milyona kadar çıktığının iddia edildiğini ancak bunun doğru bilgi olmadığını belirten Bakan Bilgin şöyle konuştu. Milyonlarca EYT'li var deniliyor. Rakamlar 5 milyondan 8 milyona kadar çıkıyor. Şu anda yaş şartını kaldırsak emekli olacak, prim gün sayısı ve hizmet yılı tutan 1,5 milyon insan var. 1,5 milyon dediğim rakam, Haziran'da aldığımız veri. Bu rakam yıl sonu itibarıyla değişir. Bazı milletvekillerince prime takılanlar gibi bir şeyin oluşacağı söylendi. Prime takılanlar olmayacak. Çünkü o günkü 8 Eylül 1999 öncesi prim gün şartını değiştirmiyoruz. 5000 ve 5400, iki şartı kaldırmıyoruz. Prim gün sayısı ve yıl sayısı. Kadınlar için 20, erkekler için 25 şartını yerine getirdikleri zaman onlar da bundan istifade edecekler. Yani yaptığımız herkesi kapsayan bir düzenleme, sınır koyan değil. EYT'nin 2023'te uygulamaya konulacağını ifade eden Bilgin, EYT'lilerin çoğu 4A'lıdır, SSK'lıdır. Onların da %87'si bir işte çalışmaktadır. Özel sektör kıdem tazminatı yüküyle karşı karşıya kalacaktır. Kimse endişe etmesin. Bu sorun bu sene mecliste çözülmüş olarak gelecek, dedi.